Eviniz için kaç güneş paneli gerektiğini nasıl hesaplayabileceğinizi bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağız. Öncelikle günlük yük, ışınım süresi ve panel gücü sayılarını hesaplamanız lazımdır. Saatlik watt cinsinden günlük tüketeceğiniz elektriği hesaplayın. Örneğin 250 wattlık bir vantilatör ve 100 watt gücünde 5 büyük lambayı 10 saat çalıştırmayı planlıyorsanız 7500 watt enerji yükünüz vardır. Sonra evinizin gün boyunca kaç saat güneş ışığı aldığını bulun ve kullanacağınız güneş panelinin watt gücüyle çarpın. Diyelim ki eviniz günde 5 saat güneş ışığı alıyor ve alacağınız panel 500 watt gücünde. Hesapladığınız ve bulduğunuz enerji yükünü ışınım süresi ve panel gücü çarpımının sonucuna bölün. 7500'ü 2500'e bölerek 3 panel ile bu elektrik ihtiyacını karşılayabileceğiniz sonucuna ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için piagrid.com Ev için Güneş Paneli sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.